Ve sevgili Balık burcu, yükselen balık ve ay burcu balık olanlar, bakalım bu hafta gökyüzü senin için neler söylüyor? Evet, bu hafta özellikle maddi konularda süreç çok hızlanacak görünüyor balıklar. Kazançların artabilir ve sahip olduklarının bolluk ve bereketle değerlenmesi söz konusu olabilir. Elinde tuttuğun varlıklar değerlenebilir diyor gökyüzünün mesajı. Sen de zaten sahip olduklarının değerinin bilinmesini isteyeceksin. Ya da bugüne kadar yaptıklarımın ne kadar değeri bilindi, ne kadar hani sahip çıkıldı, buna bakarak karar vermek isteyeceksin. Hani bakacaksın, bugüne kadar ben maddi anlamda işte uğraşmışım, ne kadar karşılığını almışım. Bundan sonra herkese ederi kadar, her işe ederi kadar diyerek devam etmek isteyebilirsin. Kazançlar konusu senin için çok ön planda olacak. Bir diğer açıdan burası sana artık kazançların kolaylaştığı bir kapıyı da açacak. Ama bu şöyle hani gökten birdenbire balık burcuna kazanç yağıyor şeklinde değil. Belki de zorlaya zorlaya açtığın o kapıdan artık kazanmaya başlayacaksın. Yani başkaları için aa ne kadar şanslı denilen bir durum senin için pek de şans ve tesadüfle değil, gerçekten uğraşmakla ve emekle kazanılmış bir başarı olabilir. Belki hani o günlerini hiç görmediler ama kazandıktan sonra seni görmeye başlayacaklar. O zaman onları biraz şaşırtacaksın sevgili balık. Bu noktada da bu Venüs Koç burcundan geçerken kolay para mı? Evet, biraz kolay para sana geliyor. Çünkü zamanında çok zorlandın diyor gökyüzünün mesajı. Ve 6 Haziran'da Venüs burç değiştirdikten sonra kalıcı bağlantılar zamanı başlıyor. İmzalar atılabilir. İş hayatınla ilgili ya da dostluklar, arkadaşlıklar, ortaklıklar artık daha kalıcı bir zemine oturabilir. Kiminle yoluna devam etmek istediğine daha kalıcı ve berrak bir zihinle karar vermek isteyebilirsin. Özellikle de kazancını büyütecek insanlarla işbirliği yapmak isteyebilirsin. Seninle aynı düzlemde olan, aynı statüde olan, senin gibi olan daha doğrusu insanlarla bir araya gelmek isteyeceğin bir dönem başlıyor olacak. Ve sevgili Balık burcu Venüs burç değiştirdikten sonra artık birazcık da aşk hayatına önem verdiğini, arkadaşlıklar, dostluklar arasında biraz yalnızsan eğer özellikle böyle bir yakınlaşmaların gerçekleşebileceğini söylüyor. Hani para işini çözdük, şimdi bir de aşk gelsin der gibi bir hale olacak sevgili balıkların. Birlikte olmak istediğin insana karşı duyguların çok artabilir ya da arkadaş ortamından şimdiye kadar arkadaş gördüğün biriyle aranda gerçekten güzel bir ilişki yaşanmaya başlayabilir. Bir de bakmışsın ki arkadaşlık aşka dönüşüyor. Böyle bir süreç. Ve balık burçları kendi değerini bilecekler bu haftadan itibaren. Birisi size layık olmadığınız gibi davranıyorsa, birisi sizin hani iyi adımlarınızı, güzel mesajlarınızı ya da kalpten söylenmiş şeylerinize kapıyı kapatıyorsa, biri sizin suratınıza kapıyı çarpıp sizi yerden yere vuruyorsa bu haftadan sonra o kişinin hayatınızda pek de yeri olmayabilir. Çünkü siz ben neye layığım, ben buna layık mıyım gibi sorular sorup kendi değerinizi bileceğiniz bir hafta olacak. Ve bu hafta yine Cuma günü gelmeden önce seni yoran bir şeyden vazgeçme enerjisinden bahsediyor. 29 derece Koç. Uğraştın, sonuç aldın. Şimdi sonucun tadını çıkartma zamanı olacak. Veya hani bir pozisyonda çok uzun süre görev yaptın. Şimdi artık değişim zamanı olacak ve sen de bunu bekliyor olacaksın sevgili balık. Yani zaten hak ettin. Ne zaman sana gelecek acaba? İşte bu haftadan itibaren gelebilir. Ve devam ettiğimizde 6 Haziran'da Merkür'ün Jüpiter'le kavuşumu olacak. 29 derecede İkizler Burcu'nda olacak sevgili balık. Evet, aile içerisinde bazı konuşmalar yaşanabilir veya aileden gelen bazı miras gibi, mal paylaşımı gibi süreçler ön plana çıkabilir. Bir taşınma kararı gelebilir, ev içerisinde değişiklik yapmak, kendi alanını açmak, kendine huzurlu olacağın bir alan açmak isteyebilirsin. Yani ben hani burada biraz rahatsızım, baskı altındayım, kendi yerime geçmek istiyorum ya da hani yaşadığım yerde beni kimse rahatsız etsin istemiyorum, kendime alan açmak istiyorum diyebilir sevgili balık burçları. Ve 7 Haziran'da Venüs'ün burç değiştirmesiyle birlikte, evet burası çok güzel. İşte burada asıl hayatındaki iletişim süreçlerinin, insanlarla olan diyaloglarının hızlandığı bir zaman başlıyor olacak. Paylaşımların çok artabilir, kendini ifade edebilirsin ve böyle etrafındaki insanlar sana bazı kapılar açabilir bu süreçte sevgili balık. Ummadığın insanlardan büyük destekler görebilirsin. Hatta hani birlikte bir şeyler yapabileceğin, enerjini büyütebileceğin insanları bu dönemde keşfedebilirsin. Artık içindekini söylemek senin için daha kolay olacak ve daha anlaşılır olduğunu hissedeceksin. Kalpten konuştuğunda duygularını, hislerini kalbinden aktığı gibi ifade ettiğinde de kendini çok huzurlu hissedeceğin bir zaman dilimi olacak sevgili balıklar. Evet, bu hafta kazançlarınız kolaylaşıyor sevgili balık. Bir diğer açıdan aşk hayatınız hızlanıyor. Arkadaşlıklardan aşka evrilme süreçleri yaşanabilir diyor gökyüzünün mesajı. Şimdi eğer ki bireysel anlamda bize sorular sormak isterseniz aşağıdan YouTube mağazamızı inceleyebilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve tekrar görüşmek üzere.